Selamlar arkadaşlar. Bugün ay çöreği yaptık. Açıklama kısmında tarifini vereceğim. Annem yaptı. Çok güzel oldu bence. Şimdi içini açacağım. İyi izleyin. Of, bayağı sıcak. İçinden çikolata falan. Arkadaşlar, içine bakın. Annem tabi biraz yumuşak yaptı.
Kıtır kıtır.
Ama kıtır kıtır çok güzel arkadaşlar. Böyle tam istediğiniz gibi. Şunu da şöyle göstereyim.
Şuradan aç, aç bakayım. Heh. Sıcacık.
Sımsıcak, çok güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ve akıyor bak. Şöyle sıktığın anda oh, çok sıcak.
Evet. Aktı aktı. Dur neyse. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.